Merhabalar, Serap'la Tatlar kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fırında çok kolay ve lezzetli etli patlıcan yemeği yapıyorum. Öncelikle 1 kilo patlıcanı alacalı bir şekilde soyup bir parmak genişliğinde aralıklı dilimliyorum. Doğradığım patlıcanları derin bir kabın içine aldım. Üzerine bir yemek kaşığı tuz attım. Üstünü geçecek kadar su ekleyip bir tabak kapatarak 20 dakika acısının geçmesi için bekletiyorum. Bu sırada yemeğin etini hazırlamak için tavaya bir dolu yemek kaşığı tereyağı alıp erittim. Yarım kilo dana kuşbaşı eti büyük büyük doğradım, tavaya alıyorum. Gördüğünüz gibi etin rengi dönmeye başladı. Orta ateşte ara ara karıştırarak kavuruyorum. Et suyunu salıp tekrar çekene kadar pişireceğim. Et kavruldu. Suyunu çekti, yağ bindi. Orta boy 2 tane kuru soğanı yarım ay şeklinde doğrayıp ekliyorum. Soğanla beraber eti orta ateşte biraz kavuruyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı domates salçası ekleyip birkaç dakika salçanın kokusu çıkana kadar tekrar soğanla eti karıştırıp pişiriyorum. 3 adet orta boy domatesin kabuklarını soydum ve yemeklik doğradım, ekliyorum. Kabuğunu soyduğum 4-5 diş sarımsağı küçük küçük doğradım, ekliyorum. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 1 çay kaşığı kimyon ve tuz attım. Sarımsak ve baharatlarla biraz daha kavuruyorum.
Tuzlu suda beklettiğim patlıcanları süzüp fırın tepsisine aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Patlıcanların her tarafına yağ gelecek şekilde karıştırıyorum. Daha sonra patlıcanları tek sıra olacak şekilde tepsiye yerleştirdim. 5-6 tane yeşil biberi patlıcanların aralarına diziyorum. Yemeğin daha hafif olması için fırında kızartıyorum. İsterseniz patlıcanları yağda da kızartabilirsiniz. Önceden ısıttığım fırında 220 derecede patlıcanları kızarttım. Büyük boy yuvarlak borcamın içine fırında kızaran patlıcanları alıyorum. Patlıcanları borcama güzelce yayıyorum. Tarifim için kullandığım bütün malzemeleri videonun altına ekledim. Yumuşacık pişen soslu eti patlıcanların üstüne döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde yaymaya çalıştım. Patlıcanların arasında kızaran biberleri diziyorum. Yemeğe bir su bardağı sıcak su ilave ettim. Bir tane yağlı kağıdı ıslatıp buruşturdum. Yemeğin üstüne güzelce yerleştiriyorum. 190 derecelik ısınmış fırında patlıcanlar yumuşayana kadar yaklaşık 35-40 dakika yemeği pişirdim. Çok lezzetli, güzel bir yemek oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu güzel yemeğin yancısı olarak pirinç pilavı ya da bulgur pilavı ile servis yapabilirsiniz.
Videomu sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Beğeni bırakıp yorum yazarsanız sevinirim. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Başka tariflerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.